Başlayalım mı? Daha başka konuklarımız gelmiyorsa. Değerli hemşehrilerim, il, ilçe başkanlarım, teşkilatımızın çok değerli mensupları, yol arkadaşlarım ve Denizli'mizin değerli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihli seçimde İYİ Parti'den Denizli Milletvekili aday adayıyım. Bu nedenle sizlerle tanışmak için bu toplantıyı düzenledim. Bu toplantıyı düzenlemede bana yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş Denizli doğumluyum. Denizli'nin köklü ailelerinden Bababalım ailesinin mensubuyum. Bildiğiniz gibi büyük dedem Hacı Hüseyin Mazlum Bababalım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birinci dönem, ilk dönem milletvekilidir. Buradaki resimde de gördüğünüz gibi Atatürk'ün Denizli'ye geldiğinde bin dokuz yüz otuz birde e, Denizli Valisi tarafından e, dedemle beraber Atatürk'ü karşıladılar. Eğitimimi Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Fakültesi'nde Kimya bölümünde bitirerek tamamladım. Özel sektörde çeşitli kademelerde çalıştım. Siyasete girdiğim için çalıştığım şirket yöneticiliğinden de emekli olmak zorunda kaldım. Evliyim, yirmi iki ve yirmi dört yaşlarında iki erkek çocuk annesiyim. Eşim Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesidir. Büyük oğlum bilgisayar mühendisi, küçük oğlum da Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisidir. Siyasi hayatıma İYİ Parti'de başladım. Ankara İl Başkanlığı'yla Aile ve Çocuk Komisyonu Başkanlığı görevinde bulundum. yirmi yedinci dönemde e, milletvekili adayı oldum. Genel Merkez'de siyasi işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı danışmanlığını yürüttüm. Genel Merkez'de Kadın Politikaları Başkanlığı'nda Çocuk Komisyonu Başkanlığı'nı ve Genel Merkez Kadın Politikaları Başkanlığı'nda kadından güç, kadın güçlendirmesinden sorumlu başkan yardımcılığını yürüttüm. Daha sonra e, Genel Merkez'de Kadın Politikaları Başkanlığı'nda kurucusu olduğum Güneşin Kadınları Kadın Kooperatiflerinin Türkiye Koordinatörü olarak görevime devam etmekteyim. Ülkemizin çözüm bekleyen sorunları Denizli'mizin de sorunlarıdır. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim, seçimi ile ülkemizin çocuklarımızın gele-, geleceğini belirleyeceğiz. Hep beraber belirleyeceğiz. Ülkemiz A K P yönetiminde Atatürk ve aralarında dedem Hacı Hüseyin Mazlum Bababalım'da bulunduğu silah arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet öncesi dönemine geri dönmüştür. Sevgili Denizlili hemşerilerim, dedelerimiz bu ülkeyi kanlarıyla kurdu, bu şehri düşman işgalinden kurtardı.
Bugün ülkemizin her karış toprağı mültecilerin işgali altındadır. Denizli'miz de bundan nasibini almış bulunmaktadır. Denizli'nin mülteciler tarafından istila edilmesine vatandaşlarımız işsiz iken mültecilerin rahatça iş bulmasına, ülkemin kaynaklarının mültecilerin aktarılmasına sizler gibi ben de artık isyan ediyorum. Sizlerin takdiri ve oluru ile milletvekili seçildiğim gün Denizli'de bir tek mülteci kalmaması, hepsinin ülkelerine barış ve huzur içinde gitmeleri için sonuna kadar mücadele edeceğim. Çok seçim gördünüz, çok aday dinlediniz. Verilen sözler seçimden sonra unutulduğu için söylediklerime şüpheyle bakmanızı anlayışla karşılıyorum hepinizin. Sizlerin şüphelerini gidermek de boynumun borcudur. Saygıdeğer hemşerilerim, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in projesi olan Güneşin Kadınları Kadın Kooperatiflerinin iki bin on dokuz yılının sonunda da sonundan bu yana Türkiye'nin farklı illerinde kurulması için ekip, ekibimle beraber çalıştım. Kadın Kooperatiflerinin Türkiye Koordinatörü olarak tüm ülkeyi karış karış gezdim. İzmir'den Urfa'ya kadar on beş kadın kooperatifinin kurulmasını sağladım. Kadınlarımızın el emeği, göz nuru ile ürettiklerinin doğrudan tüketiciye ulaşılmasına aracılık ettim. Bu yolla kadınlarımız hem kendilerinin ve hem de ülkenin ekonomilerini kalkındırmasına, kalkınmasını sağlamışlardır. Yaşadığımız deprem felaketinin acısını yüreklerimizde tazeliğini korumaktadır. Bize bu felaketi yaşatanları da unutmuyoruz ve unutmayacağız. Depremin hemen ardından başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmak üzere tüm teşkilatımız teyakkuza geçmiştir. Depremin ikinci günü Güneşin Kadınları Kooperatiflerinden gelen gıda, giyecek çadırları önce Kahramanmaraş'a, ardından da Hatay'a bizzat ulaştırdık ve ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Yıllardır verilen sözlerin tutulmadığı bu coğrafyada sözü uzatmak yerine yaptıklarından örnek vermek istedim. Bunu başaracak güç ve kuvvet bizlerde de bulunmaktadır. Hep beraber başaracağız. Tüm dünyada kadına şiddet önemli bir sorun olmaktadır. Kadına şiddetin önlenmesi için atılması gereken adımları içeren İstanbul Sözleşmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilmişti.
Yakın geçmişte meclis çoğunluğun elinde bulunduran Adalet Kalkınma Partisi'nin oyları ile bu sözleşmeden çekildik. Bunun tek bir, bir anlamı vardır. Adalet Kalkınma Partisi kadına şiddete karşı değildir. Bunun sonuçları da her gün basına yansıyan kadın cinayetleri ve kadına şiddet haberlerinde görüyoruz. Siz hemşirelerimin oyları ile milletvekili seçildiğim takdirde şiddet gören kadınlarımızın yanında olacağım. Kadına şiddetin topyekün önlenmesi için İstanbul Sözleşmesi'ni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden kabul edilmesi için mücadele vereceğim. Kıymetli hemşerilerim, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in umudun ilk ateşini yaktığı Cesurlar Hareketi'nde en başından beri yer aldım. Kadın toplumun her kademesinde yer almalıdır. Bunu sağlamak için de siyasete artık kadın eli değmelidir. Yukarıda bahsettiğim icraatlarıma dayanarak sizlere verdiğim sözlerini yerine getirmek için Denizli Milletvekili aday adaylığına desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Hepinize geldiğiniz için Ankara'dan olsun, Antalya'dan olsun, Denizli'den olsun, ilçelerimizden olsun, katılımcılarınıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Değerli eşime de çok teşekkür ederim yanımda olduğu için. Çok sağ olun. Sağ olun, var olun. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yolunuz açık olsun vekilim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Evet. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Benim bir sorum olacak.
Buyurun.
Ben Abdi Baklan, Aklan ilçesindenim.
Biliyorum, tanıyorum.
Başta Sayın Genel Başkanımız, Zat-ı Haliniz ve tüm İYİ Partili dostlarımın nezdinde bu sabah sıfır dört elli sekizde Men, e, Mehdi'de bulunan Parti İstanbul İl binasına yapılan menfur saldırıyı kınıyorum.
Evet.
Hepimize geçmiş olsun. Ben bu saldırıyı Sayın Genel Başkanıma, Sayın Genel Başkanımın tüm üyelerine ve hepimize Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne saldırılmış olarak kabul ediyorum.
Sağ olun.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ben bu konuda şunu düşünüyorum. Artık e, çok güçlü olduğumuzu, daha da kuvvetlendiğimizi düşünüyorum parti olarak. E, bu da tabii ki kartı, karşı tarafı ürküttüğünü düşünüyorum. E, o yüzden e, gümbür gümbür geleceğiz, iktidar olacağız.
İnşallah.
İnşallah. Hiçbir şey bizi engellemeyecek.
Evet. Başka sorunuz yoksa hepinize çok teşekkür ederim. Üç buçukta da e, milletvekili aday adayı arkadaşımızın yine bir basın açıklaması olacak. Ee, Gülnur Hanımcığım.